Bu kadar ihanetin sonunda Mustafa Sabri de 150'likler listesinde 9. sıradan, oğlu İbrahim Sabri ise 13. sıradan girer. Peki Mehmet Kemal Bey? 14 Ekim 1922'de Boğazlıyan Kaymakamı Mehmet Kemal 1. Büyük Millet Meclisi tarafından Şehid-i Milli ilan edildi. Kemal Bey'in eşi Hatice Hanım ve çocuklarına ömür boyu maaş bağlandı. Şehit ailesine bir apartman ve bir ev tahsis edildi. Hain ilan ettikleri Kemal Bey, Türk milletinin kahramanı ve milli mücadelenin sembolü olurken kendisini ölüme gönderen dönemin sözde kahramanları vatan hainleri olarak öldüler. Peki hikaye burada bitti mi? Elbette hayır. Ne demiştim size? Bu ülkenin kolektif yargısı bir dönme dolap. Gelelim 2010'lu yıllara. AKP iktidarının çeşitli açılımlarından biri de Ermeni soykırım açılımıdır. Hatırlayanlar vardır elbette. Bir dönem Türkiye neredeyse soykırım olarak tanıyordu bu yalanı. Bunun için de Ermeni soykırımını doğrudan bir suç olarak eleştirilen ilk Türk unvanıyla tanıtılan sipariş tetikçi Taner Akçam devreye girdi. Her yazısında Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey'i hedef alıyor, hakaretler ediyordu. Bu sözde solcu sipariş tarihçiyi Hikmet Çiçek Aydınlık'taki Tanıdığım Taner Akçam Nasıl Devşirildi yazısında şöyle anlatıyor. Akçam 1977 yılında cezaevinden kaçarak Almanya'ya gittikten sonra müthiş bir değişime uğradı. Geçmişini, davasını, arkadaşlarını ve vatanını bir kenara bıraktı. Alman İstihbarat Servisi'nin konuğu oldu. Siyasi mülteci sayıldı ve kısa sürede Alman uyruğuna kabul edildi. Tessa Hoffmann ile tanıştırıldı. Hoffmann, Berlin Hür Üniversitesi'nde Türkiye ve Kafkaslar'da azınlık çatışmaları uzmanı olarak istihbaratının think tank'i kabul edilen Hamburg Sosyal İncelemeler Enstitüsü Akçam'a hemen araştırma bursu vermeye başladı. 1988 yılında ise enstitünün maaşlı elemanı oldu. Hamburg Bilim ve Kültürü Teşvik Vakfı'nın yüklü miktardaki bursuyla Türkiye ve Doğu Sorunu başlıkta doçentlik tezini hazırladı. Akçam'ın araştıracağı konuları Tessa Hoffmann ve Alman Doğu Enstitüsü belirliyordu. Akçam'a sipariş edilen konular şunlardı. Türk tarihinde şiddet, Türk tarihinde işkence, Ermeni soykırımı. Özeti Türkiye'nin cinayet dosyaları. Emperyalizm bu konuların yazılmasını istiyordu. Görevi yerine getiriliyordu. Akçam üzerinden geliştirilen bu tarih revizyonizmini muhafazakar kitleleri yutturma görevini bir başkası üstlendi. Hilal Kaplan. Fethullahçı terör örgütünün yayın organı Taraf Gazetesi'nde yazarlık yapan Kaplan bu diskuru özenle geliştirdi. Soykırımın tanınması için spin doktorluğa soyundu. 13 Ocak 2010 yılında Ey Cemaati Müslim'in 19 Ocak'ta neredesin yazısında şöyle der Kaplan. Aslında bu akrabalık bağını devletin zulmettiği ve bu zulüm karşısında kendince durmuş olan herkes için hissediyorum sanırım. Mesela zorba hükümete karşı ayaklanan Şeyh Said kadar aynı zorbalığa tahammül edemeyen Seyit Rıza'nın ya da Said Nursi kadar onun gibi mezarının bile nerede olduğu bilinmeyen Krikor Zohrab'ın da torunu olduğumu hissetmem bundandır. Yine belki de bu yüzden pozitivist, sosyal darwinist ve aydınlanmacı Talat Paşa'yı değil de Ermeni tehcirine Allah var ve onun gazabından korkun diyerek isyan eden Boğazlıyan müftüsü Abdullahzade Mehmet'i ecdadım olarak kabul edişim de bundandır.
22 Nisan 2010 yılında Bizim Acımız Diyebilmek başlıklı makalesinde Şehit Kemal Bey yine hedef alır. Boğazlıyan Müftüsü Abdullahzade Mehmet Efendi'nin tehcir sorumlularından olan Boğazlıyan Kaymakamı'nın o günlerde Allah var ve onun gazabından korkun demesi bundandı. Ancak bugün çoğumuz bu kadarını bile demekten aciziz. Katledilen memleketlerimizi anmayı bile vatan haininden sayıyor bazıları. Milliyetçilik kendinden olanı üstün ve önemli görüp ötekini teferruat kabilinden görmeye yol açan nefsi bir duygu haline beraberinde getiriyor ve göz kendini göremiyor. 28 Nisan 2010 yılında Ermeniler Müslümanlardan ne ister yazısında bu 24 Nisan aradan neredeyse koca bir asır geçtikten sonra o kayıplarımızı ilk kez yad ettik. Evet, geç oldu. Biraz güç de oldu ama yaptık bunu. Yıllardır sadece katledilen Müslümanların anıldığı bu ülkede ilk kez katledilen Ermeniler için de keşke olmasaydı dedik. Siyasal değişim zamanlarında safların kesinleştiği için sıklıkla üçüncü bir yolun olmadığı söyleniyor. Örneğin başörtüsü meselesinde ya resmi söylemin ya da yasat karşıtı söylemin yanındasınız. Anayasa değişikliği tartışmalarında ya statükonun ya değişimin yanındasınız. Aynı bunun gibi Ermeni meselesinde de ya inkarcıların kafilesinde Talat Paşacıların yanındasınız ya da mazlumun kimliğine bakmadan sahip çıkan Abdullahzade Mehmet Efendilerin yanında. Çünkü üçüncü yol hala yok. Bir yıl sonra 21 Nisan 2011'de Allah var ve onun gazabından korkun yazısında yeniden milli şehidi hedef alır. Boğazlıyan Müftüsü Abdullahzade Mehmet Efendi'nin tehcir sorumlularından olan Boğazlıyan Kaymakamı'nın o günlerde Allah var ve onun gazabından korkun demesi bundandır. Bu kadarını bile demekten aciz olduğumuz bu günlerde ben Abdullahzade Mehmet Efendi'nin öğüdünü tüm ülke Müslümanlarına hatırlatmak isterim. Allah var ve onun gazabından korkun. Evet, bugün tutanakları okuduğumuzda ben bir şey görmedim diyen müftü işte o bu müftü. Sanki İngiliz Muhipler Cemiyeti yeniden dirilmiş bu milletin şehitlerine hakaretler, küfürler ediyordu. Ecdada sövüp haini övüyordu. Sanki yeniden sahipsiz, sanki yeniden işgal altındaydık. Bu ihanet tabii ki de ödülsüz kalmaz. 2012 yılında Hilal Kaplan'a ödül vermek için Ermeni diasporası tarafından özel bir tören düzenlenir. Ya Osman Kavala, İngiltere ve ABD'nin İstanbul Başkonsoloslarının katıldığı bu törende Hilal Kaplan'a üstün hizmetlerinden dolayı çok teşekkür edilip hemen bir özel ödül de verilir. Gördüğünüz üzere bu ülkenin hainleri asla bitmeyecek, asla durmayacak. Sormanız gereken soru şu: biz tarihin hangi tarafında olacağız? Ecdada vefa borcumuzu ödeyebilecek miyiz? Kim hain, kim kahraman derken biz de kahramanın yanında durabilecek miyiz? Dönme dolap olmuş kolektif yargıdan dik çıkabilecek, tarihi omurgalı geçebilecek miyiz? Oysa neydi sonları? Ne olmuştu onlara? Makama güvenme, gücüne aldanma. Hain Nemrut Paşa, kim hatırlar seni? Öldüreyim derken ölümsüzlüğe çıkardın Mehmet Kemal'i.